Neredesiniz la?
Ee, araba alıp yanına geliyoruz.
Ha, ben de arabamı alayım. Bakayım lastikleri duruyor mu arabanın? Duruyor, duruyor.
Lan Barış yakınsın.
He, geliyorum.
Bu ne amına koyayım? Bir üç araba verdiler altıma ya.
Lan Barış.
Durun la, geliyorum ben. Geliyorum geliyorum. Durun orada.
Lan Barış.
Ne?
Lan üst yoldasın. Aşağı in.
Gördüm. Aşağı atlayacağım.
Gel aşağıya.
Nereden?
Dur. Nereden atlayabilirim?
Ya dolan o üst yolu.
Tamam.
İnme yeri var.
Ya atlayacaktım ya.
Amına koyduğum Passat'la yaptığı hareketlere bak.
Çekil ulan. Adam yolumun üstünde duruyor.
Boş amına koyayım.
Sonunda Barış. <laughs> Ya renge bak.
<laughs> Beğenemedim ben.
Beğenemedim. Hadi gidelim Baran'ın eve.
Ben de araba almak istiyorum. Bu araba çok yavaş.
Dogi, Dogi olta at.
Ne?
Olta at bana.
He, <laughs> hızlandırayım seni.
Bu.
Lan.
<laughs>
Barış takip edebiliyor musun?
Ediyorum. Zor ama biraz. Yavaş olduğu için araba. Araba nereden alıyorsun?
İnternetten.
Iıı! Lan.
Ananı sikeyim oradaki arabaya çarpacağım.
Sen köprüye düşeceksin biliyorsun değil mi?
<laughs> Diğer tarafa düştü.
Oha. <laughs>
Şuradan, şuradan çıkılıyor mu?
Baran da zıplayacak. Baran köprüde kalacak ya banko.
Amına koyayım iki oldu. Oradaki arabaya çarpıyorum sikeceğim.
Ya.
Köprüye çıkmamız gerekmiyor muydu zaten?
Yo. Baran eve gideceğiz de Baran hala zıplamaya çalışıyor bir yerlerde.
Ya Doğan al beni arabaya.
Gel.
Ben bu pembe arabayı salacağım. Mermim de yok zaten.
Sana bir parmak çekerim. Bin arabaya F P S al.
Hangi tuşla çekiyorsun?
Ee. Bin bak. Bak bana F P S al. İçeri bak.
<laughs> İşte göğüm içime girdi ha. Oh,
Elini boş yap. Sonra sağ tıka bas.
oh.
Dışarı doğru çek.
Tamam, ben hep böyle gezeceğim.
Dışarı çek. Ha. Baran gidiyor mu eve?
Gidiyorum gidiyorum.
Tamam geliyorsun.
Pezevenk bir beş ama gidiyor yani basınca.
Seat Leon kullanıyorsun. Gidiyor.
Ha,
Düzgün sür be adam.
Ibiza yok mu ya? Leon tane. Ibiza yok mu abi?
Yok.
Aslında mı?
Leon varken yok.
Olsun.
Bu ne, bizim seçimde iki kişi daha var. Onlar kim? Görevden ka- gelenler mi?
Bilmem.
Baran eve geldik, Baran yok. Oha, arabaya bak.
Aa, öndeki arabayı çalsam. Çalayım öndeki arabayı. Çek önüne.
Gerek olmayacak. Gerek olmayacak ki. Göreve girince gidecek.
Niye ben kendim almak istiyorum?
gidecek. Onun kendini alamıyorsun sokaktan gördüğünü.
Aa
Böyle internet
ya.
Alabiliyorsun da her arabaya değil.
evet, internet internet aç.
Dur.
Oradan bir araba al kendine.
Açayım.
Yanlış yola girdim de peşinde polis var.
Legendary Motorsports'a gir.
Legendary mod
Al buradan bir araba kendine.
Orada beleşler var Barış.
kaç param var?
En aşağıda beleşler var. Aynen.
Bakayım en aşağıya.
Benim evde buluşalım.
Biz zaten senin evin önündeyiz.
Gördüm.
Ulan beleş arabaya bak. Ben bunu alacağım. Ha, arabadan çıkmam lazım. Çıkar beni buradan. Çıkar beni bu arabadan.
<laughs> Çıkarın beni buradan.
<laughs> Çıkar beni buradan. Salın beni.
Tamam. Sonunda polislerden de kurtuldum.
Ya peşime polis taktım.
You have nowhere to store this vehicle diyor. Ne yapmam lazım?
Depo alman gerek. Depo alman gerek. Araba için. Garaj yani.
Onu nereden alıyorum?
Onun da ucuz bir garajı var. Onu götürürüz. Şeyden sonra.
Aa, ne yapıyorum pardon.
Görevden sonra alırsın.
Ne, şu arabayı çalayım ben.
Bu ne lan? C J mi yaptın lan kendine?
Lan <laughs> arabamı bırak. Rastgele yap. Yani sarı saçlı zenciyim ben artık.
Hadi Baran, girsen evine.
Bekle. Hangi salak peşine polis taktı?
Ben saklanıyorum şu an.
Biz, biz de. <laughs> Aa,
Cube ya.
Yani çalacak araba alıyorum.
Barış gel.
Geleyim.
O, o mavi şeyde dur. E, evin içinde polis arıyor.
Oh!
Gelsinler.
Sakatlandım. Geliyorum geliyorum. Mavi şey nerede ki? Göremiyorum. Ben buraya nasıl gireceğim ya?
Easy, Joy. How you doing, mate? You were meant to give me a ring when you got to Los Santos, you cheeky fuck. But listen, I'm calling out of the kindness of my heart to remind you that they drive on the wrong side of the road over there. So make sure you look which way you're going when you're crossing the road, alright?
Oğlum burada nasıl gireceğim?
But listen, good luck with the radio station.
Oho.
Still sick forever, my brother. Make
Yok ki bir şey burada. E- Evin önünde bekliyorum.
Geldim.
Ben buraya nasıl gireceğim Doğan?
O mavi markerda dur.
Mavi marka yok ki burada.
Nasıl yok?
Evin önünde bekliyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Dur bakayım.
Zili çalması için bekle. Ben Barış'ı alıp geleyim.
Evet sen invite'lasana Barış. Ben de haste olayım.
Haritadaki mavi şeyin içindeyim de. Ha tamam. Dur giriyorum şimdi. Bu ne? Eve girme animasyonu koymuşlar. Ne?
Ya kaliteli oyun
Eve bak ben burada her yere kusarım. Yemek var mı?
var.
Ama yok.
Aa elma. Nom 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 nom. Aa içebiliyorum. İyi mi? Oo. Oh, afiyet bana.
Burada bong var Barış istersen.
Onu da çekeyim. Şundan da içeyim.
Ya yeni görmüşler gibi. Ondan sonra gel şu odaya gel Barış.
Tamam geliyorum. Stop drinking diyeyim hadi.
Gel şu odaya.
Geliyorum be.
Vallahi yumruğu çakacağım suratına. Tipe bak.
Ya kızan çok konuşma hadi.
Hadi.
Ne yapıyoruz burada?
Prison otobüsü çalacağız.
Görün.
Bir tane daha salağa davet et Barış gibi olsun.
Silah almam lazım mı?
Evet.
Pistol var bir tek bende galiba.
Al al.
He, mermi alayım.
Bir şeyler al.
Mermi al mermi.
Evet. Bu arada zırh almayı unutma Barış.
Zırhı nereden alacağım be ya?
Orada yazıyor ya.
En altta.
Super Heavy Armor Porsche.
Yo, bende yazmıyor.